Uyuyor.
Dinlensin biraz. Ağlamaktan harap oldu yavrum.
Suna'yı aradın mı?
Ne söyleyeceğimi bilmiyorum ki. O da çok kötü oldu. Apar topar çıktı evden.
Nasıl olacak şimdi?
Bilmiyorum Hayri. Hiç böyle hesap etmemiştik ki. Şu an tek istediğim kızımın beni affetmesi. Sonrasına bakacağım. Kafayı yiyeceğim ya. Her şeyi yoluna koyacağım diyordum ya. Daha da mahvettim.
Bütün bunlara Aylin de şahit oldu.
Bana halinde mi? Bence o söyledi.
Öyle bir şey yaptığını sanmıyorum.
Öyle ya da değil. Bundan sonra kızımın yanına bile yaklaşamayacak. Bitti.
Of Allah'ım.
Babacığım, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Hani bana fıstıkım diyorsun ya, bazen de balım.
Hı hı.
Annem de hiç başka bir ad takıyor musun?
Bilmem hiç dikkat etmedim. Takmıyorum galiba. Neden sordun?
Baba, annemin neden hiç Afrika fotoğrafı yok?
Annen çocuklara yardım etmek için o kadar çalışmış ki fotoğraf çekememiş.
Günaydın. Kayracık. Hadi bakalım kahvaltı vakti.
İstemiyorum.
Ama okulda provam var. Kahvaltı etmezsen gidemezsin.
Gitmeyeceğim. Yatağımdan hiç çıkmayacağım.
He, anlıyorum. O zaman buradan hiç çıkmadan büyüyüp genç kız olacaksın öyle mi?
Öyle.
Ama akşam da yemek yemedin. Aç kalırsan büyüyemezsin ki.
Büyümem. Zaten büyümek falan da istemem. Aç kalacağım ben.
He. Ama ben ne yaptım kahvaltıda biliyor musun? Sen bayılırsın. Pişi yaptım.
Ortaları delikleme.
Evet. Tam senin sevdiğin gibi.
Ya hayır.
Ya.
Aç olduğumu biliyorsan odamdan çıkmam için yapıyorsun delikli pişi. Peki babam da kahvaltıda olacak mı?
Olabilir. O da sonuçta burada yaşıyor ya. O da seviyor pişiyi.
İyi gelirim ama onunla konuşmam.
Tamam. Sen gel de. Ama çabuk gel, pişler soğumasın, tamam mı?
Tamam sen git ben geliyorum.
Ne dedi?
Kahvaltıya geliyor. Küçük hanım pişiyi duyunca dayanamadı.
Çok şükür. Sağ ol Hayri.
Sen de dün geceden beri burada bekledin. Biraz zaman ver. O daha çocuk.
Ne yapayım, elimde değil. Bir saniye bile ayrılmak istemiyorum yanından. Normalde kılına zarar gelse dünyayı yakarım. Ama şimdi gözyaşlarının sebebi benim. Kendimden utanıyorum Hayri.
Zamanla anlayacaktır. Senden vazgeçecek hali yok. Kendini toplamalısın. Kayra için ayakta kalman lazım.
Doğru söylüyorsun, güçlü olmam lazım değil mi? Umarım anlar beni. Anlayacak mı?
Anlayacak. Hadi sen de kahvaltıya. Dünden beri ağzına lokma koymadın.
Kayra ile neden kavga ettiniz okulda?
Ben etmedim. O bana kızdı.
Peki neden sana sürekli kızıyor?
İşte.
Keremcan, söyler misin oğlum? Yoksa bir daha Kayralara gitmene izin vermeyeceğim.
Ya anne.
Çok ciddiyim.
Kayra'nın annesi yalancı anneymiş.
Aylin Hanım mı?
Aylin değilmiş işte. Kandırmıştı herkesi. Sunaymış o kadın. Annesi başkasıymış aslında.
Herkese yalan mı söylemişler? Kayra'ya da.
Ama kimse söyleme olur mu anne?
Hadi oğlum.
Sen ne kadar güzel olmuşsun öyle balım. Bugün provan varmış. Hayri söyledi.
Şahane bir kostüm diktiriyorum. Melek kostümü. Ama bugün sadece kanatlarını takacak. Ya rengi de Kayra seçti. Öyle değil mi kız?
Hayır. Bugün okula sen beni bırakır mısın?
Çok isterdim ama terziye gitmem lazım. Kıyafetin yetişecek ya. O yüzden baban seni götürecek. Zaten seni okula götürmek için bugün işe de gitmemiş.
Ya. Hatta belki yolda biraz laflarız seninle.
Hayır. Söyle ona. Ben babamla konuşmak istemiyorum.
Baban şu anda karşında oturuyor Kayracığım.
Olsun. Yine de sen söyle.
Nejat Bey, Kayra seninle konuşmak istemiyor.
Peki en azından beni dinleyecek miymiş Hayri?
Hayır. Sana söylesin, sen de bana anlatırsın, tamam mı?
Sanırım şu an baban seni duyuyor.
Peki baş başa kalırsak ne olacakmış Hayri?
Hayır söyle ona aklında tutsun. Eve gelince de sana anlatır. Sen de bana anlatırsın.
Peki balım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Hayri söyle. Babamı bir daha hiç affetmeyeceğim.
Evet.
Şirkette misin Nejat?
Şu an müsait değilim.
Fazla vaktini almayacağım. Hisse devrini kabul ediyorum. Protokol için şirkete avukatımla beraber gelelim. Bugün hemen çözelim bu işi. Hepimizin vakti kıymetli.
Öğleden sonra gel şirkete halledelim.
Öğleden sonra görüşürüz.
Baban en son ne ister biliyor musun Kayracığım? Senin üzülmeni. Bilerek, isteyerek hiç kalbini kırar mı seni?
Yalan söylemiş bana. Kandırmış beni hep.
Ama niyetleri kötü değildi ki. Sadece senin birazcık mutlu olmanı istediler o kadar. Hem zaten Suna buraya ilk geldiğinde kafalarında hiç böyle bir şey yoktu.
Sen biliyor muydun Suna ilk geldiği zaman benim annem olmadığını?
Yani şöyle, aslında biliyordum.
Sen de yalan söylemişsin Hayri. Biliyordun, kandırdın beni sen de.
Hayır Kayracığım, bak.
Hepiniz yalan söylemişsiniz. Artık sevmiyorum sizi.
Kızım. Ne oldu?
Benim de yalan söylediğimi öğrendim.